Herkese selam arkadaşlar. Bugün birlikte vişneli browni yapacağız. Bunun için üç yumurtam var. Bir su bardağı toz şeker, yaklaşık yüz altmış gram. Bir su bardağı unum var. Bu un yaklaşık yüz on gram. Benmaride eritilmiş tereyağım var. Bu tereyağı yaklaşık yüz otuz gram erittim. Çikolatam var. Bu da benmaride eritilmiş. Yaklaşık bu da üç yüz elli üç yüz altmış gram civarında. Şimdi bu donmasın diye tekrar kaynar suyun üzerine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar üç yumurtanın içine toz şekerimi ilave ediyorum. Bunu çırpıyoruz. Silikon olduğu için biraz tutması güç gerektirdi bana. Metalde de videoda ötmemesi için silikon çırpıcı kullandım.
Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi.
Şimdi arkadaşlar unumuzu ilave ediyoruz. Bir su bardağı dediğim gibi. Zaten gramajlarını ben sayfanın altında açıklama kısmında size yazarım. Böyle biraz dağıtmadan unu karışımı yavaş yavaş karıştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar, her pastada yaptığımız gibi bir tutam tuz atıyoruz. Tuz atma sebebimiz katalizör görevi görsün diye. Bu şekerin yoğun baskın tadını biraz azaltıp dengelemesi için çok az bir tuz attım. Bir tutam atmanız yeterli olacak. Şöyle iki, iki üç defa şöyle bir karıştırırsanız tamamdır. Daha sonra çikolatamı aldım. İçine eritilmiş tereyağımı şöyle bir ilave edip karıştıracağım. Böyle yavaş yavaş. Bu pastayı yapmak için brownie'yi daha doğrusu fırınınız önceden ısıtılmış olmalı yüz seksen derecede. Yaklaşık otuz kırk dakika arasında fırında beklerse pişmiş olur. Zaten üzerinin kabuk olmasından, çatlamasından anlarsınız. Siz e, otuz dakika sonra falan e, kontrol edin. Herkesin fırını farklıdır. Net bir sayı söyleyemeyiz. E, İlla otuz dakikadır diye bir şey söyleyemem. Kontrol ederek brownie'nizi çıkarırsınız. Biraz şöyle karıştırıyorum. Ben bunun ikisini de benmaride erittim. İsterseniz siz tereyağını normal ocakta eritip üzerine çikolataları da ekleyip çikolataları içinde eritirseniz ganaj yaparak da olur bu. Ama daha lezzetli, yanık bir tat olmasın, daha güzel bir lezzet olsun diye ben benmaride eritiyorum ikisini de. Bu tamam. Tereyağı ile çikolatayı karıştırdım. Şimdi arkadaşlar bu karışım sıcak. Ee, bizim unlu şekerli karışımımız soğuk olduğu için temperleme yapacağız burada. Nasıl yapacağız? Bunu çevirirken yavaş yavaş ekleyeceğim ben buna. Çok az ısı dengesini sağlayarak ekledikçe sen tutabilirsin. Bir yardımcı da çağırabilirsiniz yanınıza. Yavaş yavaş. Şöyle bunu bir karıştıralım.
Silikon çırpıcı. Daha kötü oldu şu an. Biraz ısı dengesini sağladıktan sonra arkadaşlar çırpıcıyı değiştirdik. Metale geçtik çünkü eğilip bükülüyordu. Çırpamıyorduk, yapamıyorduk, karıştıramıyorduk. O yüzden metal çırpıcıya geçtim. Tekrar çikolataları ilave ediyorum. Silikonlarla bugün başımız <laughs> biraz dertte oldu. Tüm çikolataları koyup içine karıştırıyorum. Evet, şimdi bu. Arkadaşlar şimdi e, bir çay bardağı vişnem var demiştim. Bunları ince ince kıyıp brownie'nin içine atarsanız güzel bir tat elde etmiş oluruz. Benimkiler dondurulmuştu. Siz normal vişne de kullanabilirsiniz. Şöyle. Yeterli bu incelikte. Karışımıma
Quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi.
ilave ediyorum.
Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat.
Son kez iki döndürüp
Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi.
Mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi.
Şöyle tepsimize.
Car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is
Evet arkadaşlar, e, kek harcımızı borcama yaydık. E, benim borcamım biraz geniş olduğu için küçük gözüküyor olabilir ama normal borcamlarda tam gelecektir. Şimdi bunu fırına veriyoruz. E, piştikten sonra görüşürüz. otuz dakika sonra yaklaşık tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, brownie'miz pişti. Şimdi borcamımızdan şöyle çıkartalım. Benimki ince oldu çünkü geniş bir borcama koydum, pişirdim. Şöyle kare kare keselim. Gördüğünüz gibi dışı kabuk bağladı. Bu bize piştiğini gösterir.
Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat.
Ama dikdörtgen borcamda yaptığınızda tabii ki daha dikdörtgen kare bir görüntü elde edersiniz ama ben bugünlük yuvarlak borcamı tercih ettim. Şöyle yapmamız yeterli. Servis yapalım. Şöyle. Evet, gelelim.
Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat.
İyi kesemedik. O yüzden biraz dağılmalar oldu.
Je serai là toujours Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat.
Afiyetle şuraya koyalım.
Is intense, je serai là toujours pour toi. Love is intense, quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle elime de alırsam içi ıslak.
quand je te mon cœur bat.
Işığa doğru da tutarsam şöyle netlediğimizde içi ıslak, dışı kabuk bağlayan ve çok güzel bir brownie'miz oldu. Şöyle parlıyor. Afiyet olsun şimdiden. Denemenizi tavsiye ederim. Vişneli de çok güzel oluyor. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Love is intense, car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense, je serai là toujours pour toi. Love is